Merhaba. Ee, tekrar tekrar sevgilerimi sunuyorum. Çünkü sevgi çok güzel bir şey ve verdikçe çoğalan en değerli, en kıymetli özelliklerimizden biri. Sevgilerimi sunuyorum. Biz, bizler etrafımıza, sizler çocuklarınıza, etrafınızdakilere çoğalsın. Şu sevgi dediğimiz şey çoğalırsa zaten sorunların çoğu, belki de tamamı çözülecek. Bugün karşıt gelme problemini inceleyeceğiz, konuşacağız. E, aralıklı olarak e, neler yapacağımızı, nasıl çözüm yolları bulmamız gerektiğinin üzerinde duracağız. Değerli veliler, özellikle bazı dönemlerde, örneğin iki ile üç yaş arasında, iki ile beş yaş arasında hatta çocuklar kendi benliklerini oluşturdukları için ben de bu dünyada varım, beni de adam yerine koyun dedikleri için bazı şeylerde karşı gelebilirler. Bu normaldir. Ama bir de e, ergenlik dönemi var biliyorsunuz. Hepimizin başının son derece zorlandığı bir durum. Burada e, evet, ergenlik döneminde de çocuklar, onlar da aynı şekilde bünyelerinde meydana gelen değişiklikler, etraflarının onların hakkındaki fikirleri, aileleri ve arkadaşları çatışmalar karşıt gelmeye neden olabilir. Ama bunlar gelişimsel olarak normal kabul ediliyor. Özellikle sekiz yaşından itibaren başlayan karşıt gelme problemleri genellikle öyle normal kabul edilmeyen, her şeye itiraz eden, her şeye bir sorun üreten çocuklar yardıma ihtiyaçları olan çocuklardır. Değerli velilerimiz, özellikle depresyondaki çocuklar karşıt gelirler. Ee, geniş ailelerde, büyük kaos olan ortamlarda çocuklar karşıt gelebilirler. Bu e, her odadan bir ses yükselmesi, her kafadan ayrı bir şey gelmesi çocuğun kendi benliğini bulması adına sıkıntı oluşturabilir ve bu da karşıt gelme problemini geliştirebilir. Ailede psikolojik tedavi gören herhangi biri varsa ya da ailede tedavi görmesi e, gerekirken tedavi görmeyen biri varsa çocuklar karşıt gelerek kendilerini, haklarını savunmaya çalışabilirler. Ee, çok önemli meselelerden biri de çocukların yaşadıkları evlerde kendilerine çok söz hakkı verilmemesi, kendi benliğini ortaya çıkarabil- çıkaramaması karşıt gelme problemine neden olabilir. Bir de çok enteresan bir şey var. Aşırı değer gören çocuklarda karşıt gelme problemi gözükebiliyor. Biz çocuklarımızı dünyada ondan başka insan yokmuş, sadece o varmış gibi büyütmeyelim. Lütfen bunu yapmayalım. Paylaşmayı, sevmeyi, unutmayı, e, arkadaşlarıyla paylaşma, özellikle bu konuda kendini tek hisseden, biricik hisseden, benden başka kimse yok diyen bütün çocuklar Gardırobunu açtığında on yıllık kıyafeti olmasına rağmen hiç elbisem yok diye itiraz ediyorsa çocuklar, işte bunlar çok aşırı övülmüş, aşırı değer verilmiş çocuklardır. Biz hep söylüyoruz çocuklarımıza sen kıymetlisin, sen güzelsin, yapabilirsin, yanındayım, yakınındayım diyeceğiz. Ama aşırı değer de vermeyeceğiz çocuklarımıza. Olması gerekenin altında da vermeyeceğiz, üstünde de vermeyeceğiz değerli veliler. Özellikle sekiz yaşından sonra ortaya çıktıysa ve bu saydığım problemler evinizde yaşanıyorsa, aşırı televizyon izleniyorsa, tablet ve telefonla çocuk aşırı muhatap oluyorsa şunu bilmelisiniz ki karşıt gelme problemi oluşacaktır. Tek başınıza çözmenizde biraz sorun. Elbette ki duyarlı anne babalar ellerinden geleni yapacaklardır ama özellikle size tavsiyem mutlaka böyle bir problem, o gelişim döneminin dışındaki karşıt gelme problemleri yaşandığı zaman lütfen bir uzmandan yardım alın. Sakin bir ev ihtiyacı vardır bu çocukların. Söz hakkına ihtiyaçları vardır. Kendilerinin yanında olunduğunu bilmesine ihtiyacı vardır. Ee, ve aşırı şımartılmamaya ihtiyacı vardır. Aşırı şımartıldığında bu çocuğu kendinden alır götürür. Bütün bunları e, yapabilmek adına bizler de buradayız ama sizler bulunduğunuz yerdeki gelişim uzmanlarına lütfen bu konuda yardım isteyin. Çok teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.